Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun ve her video yüklediğimde sizlere gelsin. Bu kanal, videomun altında abone ol yazıyor. Ona tıklayın. Her video yüklediğimde otomatikten size gelir. Zamanım geçmiyor, gel bana derim. Bakın bu şiiri nasıl yazmışım. Dilimde isminiz, gözüm yollarda. Ansız bir anda çık yanıma gel de. Havada uçarsın, ah gönlüm sende. Zamanın geçmiyor. Zamanım geçmiyor. Gel bana derim. Tatlıdır bakışın, ciddi duruşun. Sana kaldım hayran ilk görüşümden. Bil de, bil delicesine, yüreğim sendedir. Zamanım geçmiyor, gel bana derim. Gökçeoğlu daldan dallara konar. Benim gönlüm boştur, yoldaş arıyor. Dertlerim dağları hepten aşıyor. Zamanım geçmiyor, gel bana derim.